Merhaba Aslan ve İkizler burçları. Gerçekten çok keyifli bir ilişki. Tam bir sosyal kelebek ilişkisi diyebiliriz bu ilişkiye. Çok eğlenceli, çok sosyal, çok dışa dönük bir ilişki modelini oluşturuyorsunuz. Gerçekten keyifli bir ilişki o yüzden. Mutlaka mutlaka zaten birbirinizi gördüğünüz anda böyle bir hani şaşırabilirsiniz. Yani böyle bir hani ilk görüşte aşk şeyi yaşayabilirsiniz. Çünkü ikinizin de enerjisi birbirine çok benzer. Çok sosyal olmanız, dışa dönük olmanız, canlı, enerjik olmanız. Yalnız ilişki sırasında, yani genel olarak aslanın zaten bir ilgi beklentisi söz konusudur ama ilişki sırasında da aslan ilgi bekler. Yani ilgilenilsin ister, onu böyle güzel sözler söylensin, pohpohlansın. Yani aslan aslında kendini biliyordur aslında. Yani evet hani ben zaten hani iyiyim, güzelim, işte şöyleyim, böyleyim diyebilir. Ama dışarıdan duymak da onun gönlünü hoş eder. Yani bilse bile duymak ister aslında. İkizler ise tam bir sosyal kelebektir, dışarıya dönüktür, daha sosyaldir. Bu da ilgisinin, ikizlerin ilgisinin dağılmasına sebep olur. Bu yüzden de aslanla bu problem çıkabilir aralarında. Yani ikizlerin çok dışa dönük olması ve çok mantıksal bir bakış açısında olması, ilişkisinde de aynı şekilde. Yani ilişkisinde de paylaşmak evet önemlidir. Evet bir ilişki yaşamak iyidir. Bir şeyler karşındakine bir şeyler katmak, karşındakinden bir şey almak gerçekten çok keyiflidir. Çok önemlidir ikizler için. Ama Aslan Burcu ilgi bekler. Sadece ilginin onda olmasını ister. Ve dağıldığı zaman ikizler, aslan bu sefer huzursuzluk çıkartır. Bu yüzden de bir problem yaşayabilirler aralarında. Bu yüzden de sorunlar çıkabilir. Ama bence bu ilişkiye şans verilmesi gereken bir ilişki. Gerçekten çok besleyici bir ilişki modelini oluşturuyor aslan ve ikizler. Dediğim gibi çok gerçekten unutamayacakları bir ilişki yaşayacaklarını söyleyebilirim. Birbirinizi tanıdıkça aslında ortak paydalarda buluşmayı öğreneceksiniz bu ilişkide. Ve bence daha sonra çok güzel bir gelecek vaat edebilen bir ilişki modeli ortaya çıkacaktır. Çok mutlu olun dilerim ki. Umarım her şey gönlünüzce olur. Kendinize çok iyi bakın.